Merhaba arkadaşlar, bu bu mesela Roblox'ta da bir oyun, kovboy oyunu. E ben başlayayım, play dedim. E bu oyunda kendi yüzümü göstermeyeceğim. Ama kill yaparsam belki gösteririm. İlk oyunun şimdi yarın sabah Allah. O tuşa. Ulan tuşa basıyorsun. Yorumlar yazsaydınız ya. Issız'a Issız'a savaşlar başlasın. Al. Ulan ölüye bile ateş ediyoruz. O kadar kötü bir gol. Ulan ben dört kilometre mi? Ha bu arada bu oyunda adam filan vurdukça Allahu Ekber. <laughs> Harika hareketler yapıyor. Gördünüz mü? Bakın iki tane. Hmm. Yakıştı. O benim bir patlatayım o benim. Hani bu oyunda hareketler var. Bunt. Şunu şöyle ben anlamam. Anlamamız olur. Uy da. Sport. Nice düştüm lan. Bir bıçak falan da var. Ee, bıçak alalım, silah daha iyi. Hmm. Beni yere serersiniz ha. Şimdi şapkanladım sizi. <laughs> Şimdi şapkanlayacağım. Kafa atacağım ama. Hop. Böyle bir, bir böyle bir de böyle tak atabiliyoruz. Şuna zıplıyoruz. Şuna tak. Yani bunun birazcık da olsa yok. Allah. Ama video tanıtımı yapıyoruz burada. Oyunu tanıtıyorum. Yürüyün gidin. Ama sıfır demeye iki saat. Dynamite Gold Knife ya. Oyunda altın bıçak mı var? İlk oyunu şimdi de bunu da bilmiyorum. Oradan bile vururum ben seni.
İyiymiş la bu silah. Bakalım. Bu tarayan bir tamam. Allah Allah. Allahu Ekber. Ver git, ver git. Ya bu adamın elindeki de bak bak şunu e, beni öldürdü hiç. Volkanla replimi çıkardım. Farklı bir silah. Ve güzeldi. İyi favorim geldi. Geber. Hmm, bu arada adam tespit edilmiş. İnsan tespit edildi. İnsan tespit edildi. Vaça vaça vaça. Eller abi. Ulan yedim mi? Onu satmam çok kötü. En azından sadece bir tane tabanca veriyorlar. Yani bu oyunda, bu oyunda top falan falan da var. Şimdi bu Ulan bunu zamanım. Three, two, one, go. kırk beş demeçlik bir silah aldık. Ah. Dilim dönmeyebilir. Bu yüzden onları espriye çeviriyorum. Ayakında birisi gebedi. Düşman! Balık, balıklar tutun. Balıklar tutun. Balıklar, balıklar biz değil, onlar bizi tuttu. Kaç arkadaşlar, balıklar bizi tuttu. Yok, ben onu tuttum bu sefer. Bu arada elimden geldiğince video atmaya çalışıyorum da. Bu telefon pek de izin verecek. Bu ben miyim?
Kafam yanıyor. Bize ateş ediyor. Neden oraya ateş ediyoruz özürlü gibi? Ayaklarım için bir ambulans. Kafam yanıyor. Uy ne güzel vurdun lan. Sağdaki yatağı. Kimin lan? Hallettim. Halledemem. Koruyun koruyun. Beni koruyun. Kafam yanıyor. Ulan kafam yanıyordu. Kazan. Kafam yanıyor. Yeter la. Kafam yanıyor. Hatta kafamı. Kafamı da başlayacağım şimdi. Evet o ben bir sekiz saatte bundan geldim. Kayınpeder. Kafam yanıyor. Hani Final Fantasy altı da çektim. Scratch Trap Jumpscare yaptı diye bir tane videom da var. Bir kere kazanayım. Kay. Aha sana Buffalo Bill. Şimdi kanalıma bir göz atalım. Kanalımıza bakalım. YouTube'a gir. İşte Scratch Trap Jumpscare yaptı video.
Arkadaşlar konuşmam biraz sonra bilir ama elimden geceye başlayalım diyor. Lefty'nin bir kolu yok. Hatta bizim restoran Lefty, Rockstar Freddy ve şunlar yok. Bir şey. Daha sonra ne kadar korktuysam artık oyunu siliyorum. Şimdi sıradaki oyunumuza on kayıt bayağı da babasam. Tamam, o zaman kayıt da bu kadar. Yeter yani, çok uzamasın işte. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha tane tane konuşuyorum artık. Go. Neyse, bye bye. Bu videonun bu kadar. Geri video çekerim ona göre.